Baba yurdumuzun hali perişan. Baba yurdumuzun hali perişan. Kalmamış gülleri, gülü perişan. Oturmuş evladı yuva eylemiş. Yuvası perişan, kendi perişan. Terk ettik yuvayı, gurbetçi olduk. Nereden ekmek bulsak orada kaldık. Anadan babadan çok öğüt aldık. Ana hasta, bakın baba perişan. Çürümüş çatısı, sıvası dökük.
Şu yalan dünyaya da geldim geleli, daha ne gelecek başıma benim, başıma benim.
Sanki öksüz kalmış her yanı bükük.
Güvencim kalmadı da zalim felek,
Mezarına baktım, mezarı sökük.
başıma benim, başıma benim, başıma benim.
Yıkılmış mezarı, mezar perişan. Eski komşular bitmiş yok olmuş.
Güvencim kalmadı da zalim felek, bir gün zehir katar da başıma benim, başıma benim, başıma benim.
Çokça canlar vardı, hepsi de ölmüş. Bağ ile bahçenin gülleri solmuş. Bahçesi perişan, bağı perişan. Komşu komşu hatırını sormuyor. Selam versen selamını almıyor. Güzel günler gitti, geri gelmiyor. Sevgimiz yok olmuş, saygı perişan. Der Hüseyin, baba yurdu evimiz. Viran olmuş, yıkılmıştır yuvamız.
İndim bahçesine de derdim gülünü, bu gece rüyamda sardım beli, beli.
Yok olup gidiyor dosta sevgimiz. Perişan da kardeş,
Ben istemem yardan ayrı ölümü, Ezrail dolaşır da peşime benim, peşime benim.
baba yurdum perişan. Perişan da baba yurdum perişan.
Ben istemem de yardan ayrı ölümü, Ezrail dolaşır da peşime benim, peşime benim, peşime benim.
Geçmişi biz unuttuk. Seneler yalan oldu. İnsanlarda mutluluk, mutluluk yalan oldu. Dost dostunu sormuyor. Dostlar da yalan oldu.
Ah, ah, ah.
Saygı ile sevgimiz yok oldu, yalan oldu.
Yürekler katılaştı, merhamet yalan oldu. Komşun açsa sen toksan, hak bilmek yalan oldu. Varlık sefaya daldı, fakir çaresiz kaldı. Korona ölüme daldı, insanlık viran oldu.
Dertli vapur der ki vuruldum sana, bu hasretlik kar eyledi şu cana, şu cana.
Hüseyin'iyim, geziyorum, İşte geldim gidiyorum.
Geceler uykusu da haramdır bana, sevdiğim giriyor da düşüme benim, düşüme benim.
Bunları ben söylüyorum, yorumu size kaldı. Bunları ben söylüyorum, yorumu size kaldı.
Geceler uykusu da haramdır bana, sevdiğim giriyor da düşüme benim, düşüme benim, düşüme benim.
Kavakalan köyümün dağ yaylası, burcu burcu kokar bahar havası. Gönlüme yer etti yayla sevdası. Hüseyin dostlarla yaylaya geldim. Karlıca tepesi taşlık kayalık, Bayraklı tepesi yüksek seyranlık, Mengilli tepesi bize bayramlık. Soğuk havasını, soğuk sularını içmeye geldim. 10 asırdır yaylamızın eseri,
Seher vakti bülbül
niyaz ederlerdi seni ezeli.
gücüm
Çamların içinden sensin güzeli, çamların yücesi sen ulu çamım.
Seher vakti bülbül gibi gücüm zardır.
Çamların yücesi güzel ulu çamım.
Tabiplere minnet etmem diyeyim, olmam zordur benim.
Ozan Hüseyin'iyim, seni de gördüm. Yüce bir eserdin, kül oldun yandın. Yaprağın yok artık, çürüdün öldün. Üzüldüm ben sana, dev ulu çamım.